Nazlı özür dilerim. Bak ama bu zorlama olayını sen yanlış anladın.
Aa, biri mi konuşuyor? Yok ya, ben kesin gayipten duyuyorum yine bu sesleri. Kimse yok ki burada.
<laughs> Ya Nazlı, vallahi ne diyeyim ne yapayım şaşırdım artık ya.
Aa, Gıcık da buradaymış. Bana bak, beni hemen eve götürüyorsun yoksa var ya mahvederim seni. Ya tanıdıklarım var. Var ya çok pis dövdürürüm seni. Yapamam zannediyorsun değil mi? Görürsün sen. Telefonum nerede ya?
Bunu mu arıyorsun?
Gıcık. Ya sen ne zaman aldın bunu? Ya hem hırsız hem adam kaçırıyor. Ver şu telefonu.
Önce dinleyeceksin sonra vereceğim.
Hayır, seni dinlemeyeceğim.
İyi, ben de seni dinlemeyeceğim. Nazlı dün sen öyle dedikten sonra...
Belki üstümüzden bir kuş geçer, kanadından bir taş düşer, iner döne döne bu gevezenin ta ağzının içine düşer. Bu sefer de bir daha konuşamaz.
Ya Nazlı! Çocuklaşma artık lütfen.
Bence sen de benimle konuşmak için kendini fazla zorlama Savaş Bey.
Ey Allah'ım yarabbim ya.
Tamam işte. Bayılacağım.
Nazlı sen ne yapıyorsun?
Senden kaçıyorum, ne yapacağım?
Bak sana karşı acayip şeyler hissediyorum, tamam mı? Bu hissettiklerim aşk mı değil mi bilmiyorum. Duygularımdan emin olana kadar sana beni bekle de diyemem ama...
Amaymış bu ne şimdi?
Bir dur bitireyim.
Sen beni bir dinler misin önce? Ya sen beni ta buralara kadar getirdin. Hatta beni zorla kaçırdın. Seninle konuşacağım, dinle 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 dedin. Dinledim seni, ne hissediyorum biliyor musun? Hep saçma sapan konuşuyorsun. Dün gece de aynı şeyleri yaptın. Ya sen bana ne yapmaya çalışıyorsun Savaş? İşkence mi ediyorsun bana? Bu ne şimdi?
Nazlı bir dur!
Eve götür beni.
Önce konuşayım sonra götüreceğim seni.
Ya sen niye bana hep aynı şeyleri yapıyorsun? İyi gelmiyorsun bana Savaş.
Sevgili olurum.
Ne?
Duydun beni.
Nasıl yani? Bana çıkmamı teklif ediyorsun?
Aynen öyle. Hoşlanıyorum senden.
Hani kafan karışıktı?
Karışık evet. İlk sevgilim ben olacağım biliyorum. Sana aşık olmamı da istiyorsun.
Aşık olmadan olmaz.
Ya Nazlı, ben sana içimi döktüm. Senden hoşlanıyorum. Evet, senden çok hoşlanıyorum. Aşık olur muyum bilmiyorum. Ama dümdüz bunu hissediyorum, bu.
Ya sen beni kaybetmemek için böyle konuşuyorsun.
Ya ne kaybetmemek için böyle konuşması ya? Saçmalama, niye bu kadar uğraşayım o zaman?
Ya sen niye hep aynı şeyleri yapıyorsun ya? Yeter artık, eve götür beni.
Bana bir cevap borçlusun. Ondan sonra götüreceğim.
Cevap vereyim mi? Hayır. Senin hiçbir şeyin olmayacağım.
Aa, Güneş. Gel otur.
O fotoğraf gerçek.
Gerçek mi?
18 yaşındaydım ben. Evden kaçtım. Adımı değiştirdim. O kayıp ilanındaki kız benim.
Güneş Hanım. Yarın sabah shiftiniz var. 7'de buradasınız.
Bütün hafta akşam çalıştım. Yarın sabah mı koydular?
Maalesef durum bu. Kolay gelsin.
Boş ver kızım. Takma sen onu. Hem bak şehir hayatı zordur. İşsiz kalırsın sonra. İyi misin? İyiyim, iyiyim. Kızım bu kaçıncı? Diyeyim bak ben sana, yüklüsün sen. Şöyle konuşma yalvarırım.
Ben bunu kimseye anlatamazdım Haluk. Paylaşamazdım böyle bir şey kimseyle.
Tamam. Hiçbir önemi yok. Üzülme sen.
Sabah yalan söylemek zorunda kaldım herkese. O fotoğrafı görünce ne diyeceğimi bilemedim.
Benim için bir şey değiştirmez ki. Gerçekten. Ne olacak? Bir şey olmaz. Üzülme.
Haluk, ben sana yalan söyledim.
Doğruyu söyleyemedin. Ama böyle bir şey de kolay zaten söylenmez ki yani. Nasıl söyleyecektin? Sonrasında geldin ama şimdi söylüyorsun bak.
Yani çocuk yaşta evlendirmeye çalışmışlar. Sen de daha çok küçükmüşsün. Geçmişte kaldı artık. Tamam, sen de bir çocukluk yapmışsın ama...
Çocuktum daha. Yaparım sandım. Öyle devam edebilirim sandım. Ama yapamadım, olmadı. O adama geri dönmek zorunda kaldım yine. Belki de beklemeliydim, dayanmalıydım, bilmiyorum ya.
Ama hamileymişsin. Başka ne yapabilirdin ki?
Haluk bak kızlar bilmiyor. Ne olur eğer bunu öğrenirlerse kahrolurlar, mahvolurlar.
Öğrenmeyecekler. Emin ol.
Bunu o yaptı. Biliyorum bunu Zafer yaptı. Bu meseleyi ondan başka bilen hiç kimse yok.
Eğer o yapmışsa hesabını verir.
O yaptı Haluk. Bir tek o biliyor çünkü bunu.
Sağ ol.
Neden gittiğini söyleyecek misin artık?
Bunu anlatmak çok zor Mert.
Babamın halini gördün. Bütün gece odasından çıkmadı. Ya senin yüzüne bakamıyor.
Zamana ihtiyacı var. Benim de zamana ihtiyacım var. Sizin de zamana ihtiyacınız var. Yani tamam, ben bir anda böyle her şey eskisi gibi güllük gülistanlık olsun demiyorum ama elimden geleni yapacağım.
Zaten zor olan arkanda bıraktıklarına yaşattıkların.
Mert, ben de insanım. Ya benim de her insan gibi hata yapmaya hakkım yok mu?
Çok acımasızca bir hata değil mi sence de bu? Ya kırıp geçirdin herkesi. Savaşa da böyle söyleyeceksin değil mi ha? Bak adam hastaneye kaldırıldı, polis peşine düştü, hepimiz dışladık onu. Ya kendini öldürmeye çalıştı, ben katil dedim. Ne diyeceksin? Özür dilerim mi diyeceksin bundan sonra? Söylesene ha, bunları yapmaya hakkın var mı? Söyle!
Bilmiyorum. Bilmiyorum Mert, bilmiyorum. Özür dilerim, tamam mı? Yani evet, yaptıklarımın bir sonucu var. Bunun farkındayım ama şimdi değil ya. Şimdi değil, lütfen şimdi değil.
Ne zaman insan içine çıkmayı planlıyorsun?
Daha hazır değilim. Sen de kimseye söylemeyeceksin.
Sen hazır olunca ha? Ben bir yıldır hazırım kızım.
Sen böyle bir şey yapmaya nasıl cesaret edersin? Çık Ali. Çık!
Bu muydu sürprizin?
Nasıl? Beğendin mi?
Montaj yapmışsın.
Sizin bana yaptığınıza benzememiş mi?
Bu kadar ileri gideceğini düşünemezdim.